Yeni bir ürün incelemesi videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ürün standartlar açısından biraz daha farklı bir ürün. Video içerisinde de değineceğim. Bunun haricinde eğitim videolarına nasıl yaklaşılması gerektiği konusunda bu videolar nasıl yorumlanmalı, bu konuda ayrıca bir video çektim. Kanalda onu da incelerseniz bu tarz ürün incelemesi videoları daha verimli hale gelecektir. Dediğim gibi bu ürün biraz farklı standartlara sahipti. Bunları sırayla incelemeye çalışalım. Ürünün listesi burası arkadaşlar. Yine Avustralya'da bir liste. Yakın zamana kadar aslında sattığımız bir üründü bu bizim. Şu anda öne çıkan bir satıcı bulunmamakta. Seçeneklere baktığımızda Amazon'un drop hesabı satış imkanı vermekte. Tabii ki bu FBA hizmeti veren bir Amazon hesabı olarak düşünülmemeli. Daha uluslararası bir ticaret söz konusu diyebiliriz. Bu listede yaşadığımız sıkıntı anlamışsınızdır zaten. Görsel konusunda bir problem yaşadık. İlk girdiğimizde görsel konusunda bir sıkıntı yoktu ama sonrasında Amerika'daki listenin sahibinden dolayı muhtemelen biz de tam olarak anlayamadık. Ana görselin dışındaki bütün fotoğraflar, 5-6 tane daha fotoğraf vardı. Hepsi silindi. Bu daha sonrasında ürün sayfasında geri dönüşümü tabii ki doğal olarak düşürdü. Bu da reklam maliyetini ortalamanın bir tık üzerine çıkardı diyebiliriz. Bu ürünü daha önce biz farklı bir listede satıyorduk. O listeyi de şu şekilde açmıştım. Burada gösterebilirim. Aynı ürünün mavi rengi. Burada fotoğraflar falan daha detaylı olarak karşımıza çıkıyor zaten. Burada satış sayıları çok daha iyiydi aslında. Fakat gün geçtikçe çok fazla satıcı gelmeye başladı. Şu anda bile baktığımızda 5-6 tane satıcı bulunmakta. Ki bunların çoğu yine Çinli. Bu listede stok bittikten sonra başka bir liste tercih etme sebebimiz, dediğimiz gibi bu ürünün kar marjı oldukça iyiydi. Yani hani ortalamanın çok üstünde bir kar marjına sahipti. O yüzden fiyatı çok fazla öldürmemek adına farklı bir liste arayışına girdik ve bu listede satışımızı yaptık. Beklediğimizin altında bir satış süreci oldu. Ortalama bütün stokların erimesi 3 ayı buldu. Birazdan dashboard'da da zaten detaylıca inceleyeceğiz bunu. Zaten çok yüksek bir hacmi olan keywordlere sahip değildi ama belli noktada talep vardı diyebiliriz. Ürün sayfası fotoğrafları haricinde ortalama bir seviyeye sahip. Detay bilgileri buradan görebiliriz. Ürünün paket ağırlığı 59-60 gram civarında. Oldukça hafif bir ürün. Dashboard'a geçip detaylı incelemeyi yapabiliriz. Evet, dashboard sayfasındayız arkadaşlar. Ürünün asini burada. Söylediğim gibi 50 adet göndermiştik biz bu üründen. Şu ana kadar 46 adet satış yapmışız. 6 aylık bir grafik burada. 8. ayın 19'unda ürünün ilk satışını yapmışız. Sonrasında bir gün satıp bir gün satmamış. Bazı günler 2 adetlere çıkmış. Bazı günler stabil ilerlemiş. Genel olarak baktığımızda düşük bir satış ritmine sahipti ürün.
Ortalama 3 aya yakın süreçte stoğun neredeyse tamamı bitmiş diyebiliriz. 8. ayın 19'unda ilk satıştı. En sonda bu ayın 11. ayın 13'ünde 3 aylık bir süreç. Satışın yavaş olmasının başlıca sebeplerine değinmek istiyorum burada. Birincisi, söylediğim gibi ürün listesindeki fotoğrafların Amerika dışındaki listelerde fotoğrafların kaldırılması listedeki geri dönüşümü fazlasıyla düşürdü arkadaşlar. Bu ekstradan reklam maliyeti olarak da karşımıza çıktı. Daha fazla bir harcamaya sebep oldu diyebiliriz. Onun haricinde daha önce sattığımız listede satıcı sayıları arttığı için ürün fiyatı ortalamanın altına düştü. Doğal olarak talebi belli noktada karşılar hale geldi. Bizim bu üründe ısrarcı olmamızın bazı sebepleri vardı arkadaşlar. Bunlardan birincisi kar marjı gerçekten ortalamanın çok çok üstünde bir kar marjına sahipti. Birazdan bunu detaylıca inceleyeceğiz zaten. Tabii ki bu ürünün bize çok büyük paralar kazandırması gibi bir düşüncemiz yoktu. Fakat olabildiğince düşük maliyetlerle en azından giderlerimizi karşılayacak kadar güzel bir kar bırakıyordu diyebiliriz. Buradan satış rakamlarını da bir inceleyelim. Dediğim gibi 46 adet satış yapmışız. Ortalama satış fiyatımız 14.40. Yani buradaki payı şuradan ele alabilirsiniz. Burada fiyat 12.98'lere kadar düşmüş. Ki biz bu listedeyken bu ürünü 17-18 dolarlara satışını yapıyorduk arkadaşlar. Zaten yeni liste arayışımız da bu kar marjından dolayı oldu. Söylediğim gibi ortalama satış fiyatımız 14.40. Totalde 662 dolarlık bir ciro yapmışız. Diğer ürün incelemesi videosunda da bunu belirtiyorum arkadaşlar. O üründe sponsorlu yani reklam harcaması olmadığı için bu maliyet karşımıza çıkmıyordu. Burada reklam harcaması yaptığımız için maliyeti bu şekilde göstermekte. Bunu reklam sayfasından da inceleyebiliriz arkadaşlar. Açtığımız reklam kampanyasının detayları burada. Reklam üzerinden 367 dolarlık satış yapmışız. Reklam için bu kampanyada 77 dolarlık harcama yapmışız. Ortalama ACOS'umuz %21.21. Bu ACOS reklam ile yapılan cironun reklam maliyetiyle arasındaki yüzdelik oran. Tabi bu yüzdelik sadece reklam cirosu üzerinden. Bunun bir de TACOS'u var. TACOS da ürünün toplam cirosunun reklam harcamasıyla arasındaki yüzdelik oran. Yani şöyle söyleyebilirim. Buradaki toplam ciro 662 dolar. Toplam reklam harcaması da 77 dolar. TACOS yüzdesi 77 doların 662 dolarlık ciroya yüzdelik oranı diyebiliriz. Bu da ortalama %10, %11 civarı reklam maliyeti olarak karşımıza çıkmakta. Üründe bir kar marjı hesabına gidelim arkadaşlar. Eklentimizi çalıştırdığımızda buraya ortalama satış fiyatımızı yazıyoruz. Bizim 14.40'tı burada olduğu gibi. Ürün maliyetine gelecek olduğumuzda bu eklentiyle arkadaşlar Şunu da göstermek istiyorum hızlıca. Görsel ile hızlı bir arama yapabiliyorsunuz. Alibaba'daki satıcıların ortalama verdiği fiyat tekliflerini burada inceleyebilirsiniz. Bu tarz eklentilerin detaylı videosunu kanalda bulabilirsiniz. Ortalama fiyatlar 0.63 ile 1 doların üzerine de çıkabilmekte. Burada 0.55 görüyorum. En düşük burada 0.50 var. Tabi bu fiyatlar adet sayısına göre, satın aldığın adet sayısına göre değişmekte ya da tedarikçiyle olan muhabbetine, ilişkine, çalışma sistemine göre değişiklik göstermekte. Kendi maliyetimize gelecek olduğumuzda yine satış sözleşmesi sayfasından bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu ürünü alırken bu ürünün fiyatı burada 0.55 sent olarak görünmekte. Tedarikçimden başka bir ürünle beraber almıştım. O yüzden ödemesinin sözleşmesi ikisi birlikte yer aldı. Bize maliyeti 0.55 sent dedik. Bu ürünün kargo maliyetine gelecek olduğumuzda paket ağırlığı 59 gram, 60 gram demiştik. Normal şartlarda 60 gramın arkadaşlar neredeyse hiçbir maliyeti yok diyebiliriz. Çünkü ben bu ürünü gönderirken zaten birden fazla ürün gönderdiğim için ve gemiyle gittiği için ve oldukça hafif ürün olduğu için çok düşük seviyelerde bir maliyet söz konusu. Yine kargo maliyetini de hesaplayacak olursak ürünün kendi maliyeti 55 sent demiştik. Ortalama Avustralya dolarına çevirdiğimizde 0.75 sent Avustralya doları. Kargo ile beraber total maliyeti 1 Avustralya doları olarak söyleyebiliriz. Tekrardan reklam giderini de bir hesaplayalım. Ortalama %10, %11 civarı bir reklam gideri var. Bu reklam giderini de 1.44 olarak %10 üzerinden buraya yazabiliriz. Çıkan sonuca baktığımızda bir üründen elde edilen kar 7 dolar, kar marjı %48 seviyelerinde, ROI ise ortalama %700 civarlarında. Bu kar marjları arkadaşlar çok çok iyi kar marjları. Fakat şöyle bir durum var. Bu durum bu tarz ürünlere özel durumlar. Yani ortalamanın üstünde fiyatları olan ürünlerde bu kar marjlarını yakalamak neredeyse imkansız diyebiliriz. Zaten az satsa da tercih etme sebeplerimizden birisi de buydu. Dediğim gibi bu üründen çok yüksek para kazanma hedefi yoktu. Buradan beklentin belli maliyetlerini karşılasın, giderlerini karşılasın yeterli. Kabaca bir hesap yapalım arkadaşlar. Bu ürüne totalde 27-28 dolar para harcamışız. Düz 35-40 dolar diyebiliriz buna, fark etmiyor. Ürünün yavaş sattığını da düşünürsek ortalama aylık satışı 15-17 adet, 20 adet civarlarına çıkabilir. Kısa bir hesap yapalım hemen. Ürün başına 7 dolar kar bırakıyordu. Aylık 17 tane satış yaptığını varsayıyorum. 17 çarpı 7'den bir aylık karı 119 Avustralya doları. Bu da ortalama 77 dolara denk gelmekte. Bunun için kullandığım sermaye ne kadardı? 27, 28, 30, 35 dolar civarı diyebiliriz. Ve bu sermaye 3 aylık ürünün sermayesi. Buradan elde ettiğimiz kar da Amazon'un aylık gideri diyebiliriz. Muhasebeci ücreti diyebiliriz. Bu tarz giderleri karşılamakta. Buradaki kilit nokta söylediğim gibi arkadaşlar kar marjı. Tabii ki her ürüne farklı noktalardan yaklaşmak gerekli. Bir üründe kar marjını hedeflersin. Başka bir üründe satış fiyatının yüksek olmasını hedeflersin. Ya da ürünün satış hızının yüksek olmasını beklersin. Burada tabii ki ana konu her ürüne doğru şekilde yaklaşabilmekte ve elde bulunan sermaye de bu noktada önemli. Yani normal şartlarda böyle bir ürünü dediğim gibi ya giderlerini karşılasın diye tercih edersin kar marjından dolayı ya da sermayen gerçekten çok azdır, ufak ufak bir yerden başlamak istersin. O tarz bir durumda böyle bir ürün tercih edilebilir. Sermaye açısından anlatmaya çalıştığım noktalardan birisi de bu. Yani ortalama 30, 40, 50 dolarlara para kazanabileceğim bir ürün. Tabii ki satışların sonucunda kazanılan paranın durumu sermayenin durumuyla aynı orantıda. Söylediğim gibi bu ürünü referans bir ürün olarak incelemek istedim. Bu işteki ana noktalardan bir tanesini güzel şekilde göstermekte. Ürün araştırması yaptığımız videonun ortalama satış rakamlarını biraz daha yüksek tutmaya çalışacağım. Burada yapmak istediğim biraz daha bakış açısı kazandırmaktı. Sorularınız varsa yorum kısmında belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.